Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli dinleyenlerimiz, bu haftaki dersimizde inşallah genel olarak geçen haftaki dersimizden son kalan rükû ile alakalı, rükuda yapılan bir takım eylemlerin hükümleriyle alakalı kısa bir konudan bahsedeceğiz. Ondan sonrasında rükudan sonra kavme demiş olduğumuz ayakta durmada ve burada hangi zikirler, hangi ezkarlar okunabilir? Burada farz namaz ile nafile namaz arasında bir fark var mıdır? Bu farklılıklardan bahsedeceğiz. Ayrıca cemaat ile namaz kılındığında ve münferiden namaz kılındığında buradan özellikle kavmeye kalkarken, yani rükudan kavmeye kalkarken dualarda ve zikirlerde bir farklılık var mı, yok mu? Bu konulara değineceğiz ki Hanefi mezhebine göre bu konuda cemaat ile münferiden namaz kılan kişi arasında farklılık olduğundan bahsedeceğiz. Sonrasında genel olarak secdenin ahkamından bunlardan bahsedeceğiz ki Hanefi mezhebine göre Allah Resulü hadis-i şerifte ben 7 kemik üzerine secde etmeye emrolundum buyurmaktadır. Peki bu 7 kemik demiş olduğumuz eller, diz, ayak ve baş, bunların hepsinin secde edilmesi ve yere değmesi farz mıdır, değil midir? Bundan dolayı dolayısıyla bir kişi secdede ellerini değdirmeyecek olsa, yani ellerini kaldırsa veya dizlerini kaldırsa ya da ayaklarını kaldırsa secde mahallinden ya da herhangi bir gerekçe olsun veya olmasın secde yaparken alnını veya burnunu secdeden kaldırsa ve secdesinde burnunu değdirmese, alnını değdirmese bu durumda hüküm ne olur? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve burada Hanefi mezhebinde secde ve dediğimiz gibi, az önce de dediğimiz gibi secde ve secde sonrasındaki bu celsedeki zikir var mıdır, yok mudur? Burada sünnetle sabit olmuş olan bir şey var mıdır, yok mudur? Bu konulardan inşallah bahsedeceğiz. Şimdi geçen dersimizde rüku ile alakalı hükümlerden bahsetmiş idik ve rüku yaparken kişinin namaz rükusunda rüku yaptığında erkeklerin dümdüz ve tastamam bir şekilde eğilmesi gerektiğini, bu konuda Allah Resulü'nden gelen rivayet Allah Resulü'nün öyle bir şekilde dümdüz dururdu ki eğer sırtına bir bardak konulacak olursa dökülmezdi, düz bir şekilde dururdu rivayetini de geçen dersimizde rivayet etmiştik.
Ve la yerfu ra'suhu ve la yunekkisuhu. İşte bu şekilde dümdüz secde rükû yaparken kişi başını eğmez veya başını kaldırmaz. Kema faale sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü bunu bu şekilde yapmıştır çünkü. Ayrıca ve li nehyihi an tedbihin ke tedbihil himari. Ayrıca Allah Resulü'nün rükûdayken eşeğin başını eğmesi gibi eğmesinden nehyetmiştir. Hadisin devamında Allah Resulü tavuğun gagalaması gibi secde yapmaktan, çünkü hani secdede mafsallar yere durmaksızın hızlı bir şekilde yapmaktan ve Allah Resulü aynı hadis-i şerifte himarın başını eğmesi gibi de rükuda da başının eğilmesinden yasaklamıştır, nehyetmiştir. Bundan dolayı bir kişinin rüku yaparken dümdüz durması gerekir. Burada bazı kardeşlerimiz dediğimiz gibi düz durayım derken başını eğiyor. Böyle bir şey Hanefi mezhebine göre mekruhtur. Ve kâle subhane rabbiyel azim selasen, üç kere subhane rabbiyel azim selasen der. Likavli aleyhissalatü vesselam, Allah Resulü şöyle buyurdu. İzâ rekâ ahadukum ve kâle subhane rabbiyel azim selasen temme rükû'uhu. Allah Resulü kişi rükû yaptığında ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim dediğinde bu kişinin rükûsu tamamlanmıştır buyurmuştur. Bundan dolayı bu zikir, bu tesbihat Hanefi mezhebine göre sünnettir. Sünnet ile sabit olmuştur. Ve zâlike ednâhu. Bu yani rükûda üç zikirin yapılması en aşağısıdır. Ve in zâde fehuve efzal. Daha ziyade olacak olur ise bu durumda da bu daha faziletli olmuş olur. İlla ancak ennehu yukrahu lil imam et tatvili lima fihi min tenfiril cemaati. Ancak imamın bunu cemaati nefretleştirme veya cemaati soğutma ihtimali olmasından dolayı uzatması nedir? Mekruhtur. Tabi burada fukaha imamın mutlak surette üçün ilave üzerine ilave etmesinin mekruh olduğunu söylememektedir. Burada mekruh olan imamın cemaati nefrete getirecek şekilde uzatmasıdır. Bundan dolayı söz gelimi diyelim, İsmailağa gibi hususi bir cemaati olan, belli bir takım ihvan cemaati olan yerlerde eğer uzatmak cemaate zarar vermiyor ise bu durumda imam efendiler de bunu uzatabilir. Tabi yine temel kriter ne olmamak kaydıyla? İnsanları soğutmamak, insanları nefret etmemek kaydıyla. Ancak münferiden kılan kişi ne yapabilir? Buna ziyade de bulunabilir. Tabi burada şunu da karıştırmayalım. Rükuda ve secdede sünnet olan dualar ve zikirler bu Subhane Rabbiyel Azim ve Subhane Rabbiyel Ala dualarıdır. Buradaki rükû farzı ise o eylemin kendisidir. Yani verkâ'u vescudu, geride de bundan bahsetmiş idik. Rükû eyleminin kendisidir. Peki o rükû eyleminin içerisinde söylenilecek olan bu zikir ise sünnettir bunlar. Bunlar yapılmayacak olur ise sünnet terk edilmiş olur. Yoksa namazın bozulma gibi bir durum söz konusu olmaz. Sümme sonra rükûsunu yaptıktan sonra yerfe'u ra'sehu, başını kaldırır ve yekûlü semiyallahu limen hamide ve semiyallahu limen hamide der. Ve yekulul mu'temmu, uyan kişi de der ki Rabbena lekel hamd. Uyan kişi de Rabbena lekel hamd der. Şimdi Metinde ifadenin geçtiği üzere anlaşılacağı şekilde İmam Ebu Hanife Hazretlerine göre cemaat ile namaz kılındığında İmam Efendi Semiallahu limen hamideh der. Şeyde ise cemaat ise Rabbena lekel hamd der. Peki imam Rabbena lekel hamd duasını okur mu? Ebu Hanife Hazretlerine göre okumamaktadır. Ebu Yusuf'la İmam Muhammed Hazretlerine göre ise imam da aynı şekilde Semiallahu limen hamideh deyip ayağa kalktığı anda, yani kavmede bulunduğu anda imamın da cemaatle aynı şekilde Rabbena lekel hamd demesi gereklidir. Şimdi ve yekulul mu'tem Rabbena lekel hamd veyahut da Allahümme lekel hamdu bu şekilde dua eder. Ve bihima varada el eser. Rivayetlerde bu şekilde rivayet gelmiştir. Ve la yecmu el imamu beynehuma. İmam Efendi bunların ikisini cem etmez Ebu Hanife Hazretleri'ne göre. Yani hem rükudan kalkıyorken Semiyallahu limen hamideh duasını hem de Rabbena lekel hamd duasını İmam Efendi ne yapmaz? Cem etmez. Ve kâlâ sahibeyne göre ise yecma'u, İmam Efendi bunların her ikisini ne yapar? Cem eder. Ve huve rivayetul Hasan anhu, bu rivayet yani imamın cemaatle namaz kılındığında hem Semiyallahu limen hamide hem de Rabbena lekel hamd zikrini okunmasını imamın da cem etmesinin gerekliliği Hasan bin Ziyad'dan Ebu Hanife tarafından Ebu Hanife'den de rivayet edilmektedir. Yani Ebu Hanife'nin talebesi Hasan bin Ziyad Hazretleri bu konuda da bu şekilde rivayette bulunmuştur. Peki sahibeyne göre imamın cemaatle namaz kılınırken hem Semiyallahu limen hamide hem de Rabbena lekel hamd duasını okumasının gerekmesinin sebebi nedir? لَنْ لَا يَكُونَ تَارِكًا مَا خَصَّ عَلَيْهِ غَيْرَهُ. Çünkü eğer imam Semiyallahu limen hamideh dediği anda kendisi Rabbena lekel hamd demez ise bu durumda insanları teşvik etmiş olduğu duayı veya tesbihatı kendisi yapmamış olur. Bundan dolayı İmam kendisi insanları teşvik etti ama kendi yapmadı. Böyle bir şey olmaz. Bundan dolayı Semiyallahu limen hamdeh'ten sonra Rabbena lekel hamd'ı da der. Ayrıca ikinci olarak وَلَيْسَ لَنَا زِكْرٌ يَخْتَصُ بِهِ الْمَأْمُومُ. Namazın diğer rükunlarında hiçbir yerde şöyle bir durum söz konusu da değildir ayrıca. İmamın yapmayıp da cemaatin sadece ve sadece cemaatin yapmış olduğu hiçbir dua, hiçbir zikir söz konusu da değildir. Ebu Hanife'nin demiş olduğu görüşe göre ise burada nedir? İmam Efendi Semiyallahu limen hamidehi diyecek, cemaat ise sadece Rabbena lekel hamdu diyecek. Peki namazın diğer erkanlarına baktığımız zaman kıyam, kıraat, rükû, secde, teşehhüd, bunlara baktığımız zaman da İmam Efendi'nin yapmayıp da cemaatin yapmış olduğu hiçbir eylem söz konusu değildir. Bakın İmamın yapıp da cemaatin yapmamış olduğu namaz içerisinde birçok eylem vardır. Kıraat gibi mesela. Bunları imam yapar, cemaat yapmaz. Yeri gelir cemaat de yapar, imam da yapar. Ne gibi? Rükû ve secdedeki tesbihatlar gibi. Ancak şöyle bir durum hiçbir yerde yoktur. Cemaat yapacak, imam yapmayacak. Sahibeyn der ki bundan dolayı, eğer Ebu Hanife'nin dediği gibi Semiyallahu limen hamideh'ten sonrasında Rabbena lekel hamd'ı imam demeyecek olur ise sadece cemaatin bir vazifesi olacak ve namaz içinde böyle bir buna bir benzer, buna kıyas edeceğimiz ikinci bir etken, ikinci bir uygulama bulunmamaktadır demişlerdir. Veli Ebi Hanife, Ebu Hanife Hazretlerine göre rükudan kaldırıldığında imamın sadece Semiyallahu limen hamideh deyip Rabbena lekel hamd dememesinin delili nedir? Kavlu aleyhisselam. Allah Resulü'nün şu ifadesi: İzâ kâlel imam semiyallahu limen hamideh kûlû Rabbena lekel hamd. İmam bunu dediğinde siz de bunu deyin buyurur Allah Resulü. Hadis-i şerifte açıkça Efendimiz vazifeyi taksim etmiştir. İmam bunu desin, siz de bunu deyin. Bu şekilde buyurmuştur. Rabbena kasseme zikreyni, Allah Resulü iki zikri taksim etti. Beynehuma, birini imama verdi, öbürüne de ne yaptı? Cemaate verdi. Bundan dolayı burada Efendimizin hadis-i şerifinden anlaşılan nedir? Semiyallahu limen hamideh vazifesi imamındır. Rabbena lekel hamd zikri ise cemaatindir. Feyunafi eşşerkete, Allah Resulü'nün bu taksimi her ikisinin ortak olması nedir? Aykırıdır. Ayrıca ve li'ennel imam lev eta bit tahmidi, ayrıca bir de şöyle bir müşkil de vardır burada bu gibi durumda. Eğer şayet imam cemaatten sonra Rabbena lekel hamd zikrini okuyacak olur ise yetahharu an kavlil me'mumi, İmam Efendi cemaatin kavlinden geri kalmış olur. Ve namaz içerisinde imamın cemaatin peşine geldiği ve cemaatin fiilinden sonra fiil yaptığı vaki değildir. İmam demek önde olan demektir. Her daim fiili önce olur. İmam önce rüküye gider, sonra tekbir getirir, sonra cemaat gelir. İmam önce selam verir, cemaat sonra peşinden selama girişir. Peki burada ne olmuş olacak? İmam Semiyallahu limen hamideh dediğinden dolayı cemaat Rabbena lekel hamd derken imam onlardan geriden başlamış olacak. Bu yönüyle de Ebu Hanife Hazretleri ne diyor? İmam cemaate tabi olmuş olacak. Onun için bu gerekçede Rabbena lekel hamd vazifesini imamın dememesi gerektiğini gösteriyor diyordur Ebu Hanife Hazretleri. Evet. Feyasirul imam teb'an felâ yecuz. O zaman imam tabi olmuş olacak. Bundan dolayı da caiz değildir. Evet. Peki cemaatte böyle. Ebu Hanife Hazretleri'ne göre Rabbena lekel hamd duasını cemaat okur. İmamsa Semiyallahu limen hamde tesbihini okur. Sahibine göre her ikisi okunabilir. Peki. Vel münferit ne yapacak? Yecma beynehuma fi rivayetil Hasan. Hasan bin Ziyad'ın yapmış olduğu rivayete göre münferit hem Semiyallahu limen hamde der hem de Rabbena lekel hamd der. Burada sahih olan ve metin kitaplarımızdan Hidaye ve Halebi Sagir gibi kitaplarını tercih etmiş olduğu da görüşte budur.
Ve fi rivayetin, bir rivayette ise ye'ti bit tesmi'i la gayru. Bir rivayette Semiyallahu limen hamdeh der münferit, Rabbena lekel hamd demez. Ve fi rivayeti Ebu Yusuf, Ebu Yusuf'tan yapılan bir rivayete göre bit tahmidi la gayr, Rabbena lekel hamd der, Semiyallahu limen hamdeh demez. Ve aleyhi ekserul meşayih ve meşayihin çoğunluğu da bu görüş üzerinedir. Yani meşayihin çoğunluğu Rabbena lekel hamd duasını der, Semiyallahu limen hamdeh duasını demez demişlerdir. Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz konu ile alakalı rüküden kalkarken Semiyallahu limen hamdeh duası ve ondan sonraki söylenecek Rabbena lekel hamd zikri ile alakalı. Peki burada bir de günümüzde çokça tartışma olan konulardan birisi de şu. Kavme ve celselerde bu duaların dışında bir zikir söz konusu mudur? Bu günümüzde çokça sorulan ve insanların çokça merak etmiş olduğu konulardandır. Çünkü hadis kaynaklarında özellikle hamden kesiran dayyiben mübareken fih şeklinde rivayetler varit olmaktadır. Bu rivayetleri sahabe efendimiz bir gün Allah Resulü namaz kılarken Allah Resulü'nün namazında rekatı kaçırmamak için koştu koştu acele etti ve sonrasında rüküye yetişti. Rüküye yetişince de hamden kesiran tayyiben mübareken fi bol bol işte hamdü senalar alemlerin Rabbi olan Mevla Teala olsun şeklinde bir tesbihte bulundu. Sonrasında Allah Resulü namazdan çıktığında hanginiz bu farklı olarak ne yaptı deyince sahabe efendimiz ey Allah Resulü ben bunu böyle yaptım deyince Allah Resulü melekler senin bu hayrını bu zikrini yazmak için yarıştılar buyurur. Hadis kaynaklarında rivayet edilir. Ancak Hanefi mezhebine göre bu rivayetler nafile namazla alakalıdır. Bu rivayetler nafile namazla alakalı olduğundan dolayı vacip namazlarda bu şekilde bir tesbihte bulunmak Hanefilere göre caiz değildir. Kaynaklarımızın çoğunun tercih etmiş olduğu görüş budur. Yani hamden kesiren dayyiben mübareken fih zikri farz namazlarda okunmaz. Bununla alakalı Merakül Felah'ta Hanefi mezhebine göre kavme ile celsede mesnun yani sünnet olan bir rüküdeki Subhane Rabbiyel Azim veya secdedeki Subhane Rabbiyel Ala duasında olduğu gibi mesnun olan bir zikrin olmadığı söylenmektedir. Mesnun olan bir zikir olmadığından dolayı orada o zikrin peşinde bir ilave bir zikir yapmak farz namazlarda doğru değildir. Evet, nafile namazlarda zaten bir genişlik, bir müsamaha söz konusudur. Bu müsamaha nafile namazlarda mümkün olduğundan dolayı nafile namazlarda okunabilir denilmektedir. Metin kitaplarımızın çoğunluğu bunu tercih eder. Ancak müteahhir fakihlerimizden Ali Kari veya İbn Abidin, İbn Humam'ın talebesi İbn Emirül Hac ve son dönem fakihlerinden yine Leknevi bu konuda farklı kanaat bildirmektedirler. Ali Kari'ye göre hadis-i şeriflerde bu farz namazlarda bahsedildiğinden dolayı Ali Kari'ye göre bunun her dönem yapılması mekruhtur. Bazı dönemlerde yapılmasına bir kerahatten bahsedilmezler.
İbn-i Emirül Hac ise şöyle der. Der ki hadis-i şeriflerde bu ve fıkıh metinlerimizde bunun yapılmasının mekruh olmasının sebebi kitaplarımızda cemaati tenfirle alakalıdır. Yani uzatıp da cemaatin soğumasıyla alakalıdır. Şayet bu zikir uzatılmayıp cemaatin bundan soğuma gibi bir durumu söz konusu olmaz ise İbn-i Emirül Hac bunun mekruh olmadığını söyler. Bazı kere yapılmasında bunun aynı şekilde mekruh olmadığını söyler ve Leknevi de bu görüşleri kendisi de benimser. Şimdi o zaman bu hamden kesiren tayyiben mübareken fi şeklindeki rükû ve kavme ve celsedeki bu zikirlerin genel olarak Hanefi mezhebi kaynaklarındaki hükmü bu şekildedir. Metin kitaplarımıza ve mezhepte asıl olan görüşe göre farz namazlarda hamden kesiren tayyiben mübareken fi duası okunmaz. Ancak müteahhir fakihlerden bazıları da bu konuya fetva vermektedirler. Evet. Şimdi ikinci olarak bu sefer Musannif Hazretleri bize sümme yukebbiru, kavmeden sonra tekbir getirir. Lima tekaddeme, çünkü her intikalde ne olurdu? Tekbir getirirdi. Ve yescudu ala enfihi ve cebhetihi. Alnı ile cephesi yani burnu ile alnı üzerine secde eder. Liyennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vâdebe alâ zâlik. Çünkü Allah Resulü bunun üzerine devam etmişlerdi. Şimdi burada kitaplarımızda secdede farz olan hangi kemiğin yere bitişmesidir diye uzun uzadıya anlatılmaktadır. Kitaplarımızda secdenin sahih olabilmesi için secde edilen mahallin aşağı doğru aşağı doğru yumuşayan, yumuşak bir zemin olmaması, yerin sertliğini hissettirecek bir yer olması. Ayrıca secde edilecek olan yerle kişinin bulunduğu yer arasında bir ziranın yarısı, yani bir karış yerden daha fazla yerin olmaması, bunlar zikredilir. Bunlar secdeye mahaldir, manidirler. Bunların dışında secdenin sahih olabilmesi için Hanefi mezhebine göre bir takım kemiklerin yere bitişmesi farzdır. Peki burada en önemli rükün hangisidir? Kitaplarımıza baktığımız zaman Allah Resulü hadis-i şerifte 7 kemiği secdeye secde ettirmekle emrolundum buyurmaktadır. Ancak bu 7 kemiğin her birinin hükmünün aynı olmadığı karşımıza çıkmaktadır. Hanefi mezhebine göre secde bu 7 yerde nedir? İki ayaklar, dizler, eller ve alındır. Hanefi mezhebine göre ayaklardan eğer her ikisi de rükün miktarı yerden kalkacak olur ise namaz bozulacaktır. İkinci olarak Hanefi mezhebine göre dizlerin ve ellerin secdede yere bitişmesi farz veya vacip değildir. Özürlü veya özürsüz bir şekilde kişi kaldıracak olsa sahih olan görüşe göre herhangi bir şey gerekmez. Son olarak alnın secde etme meselesinde, alın secde meselesinde Hanefilerde asıl olan alındır.
Burun ise Hanefilerde o da yine aynı şekilde farzdır. Yani gereklidir, secde mahallidir. Ancak Ebu Hanife Hazretlerine göre asıl olan alın olduğundan dolayı velev burunu kişi özürsüz bir şekilde terk edecek de olsa secde olur. Çünkü asıl olan alında farzdır. Sahibeyne göre ise her ikisi farzdır. Yani hem alın hem de burun farzdır. Bundan dolayı kişi secde edeceği zaman da hem alnıyla hem de burnuyla secde etmesi gerekir. Secde ile alakalı kitaplarımızda secdenin farzlarıyla alakalı genel olarak bu konulardan bahsedilmektedir. Evet. Fein iktasara alel enfi. Kişi özürsüz bir şekilde burnuna yetinse, yani alnıyla secde etmeyip de sadece burnuyla secde edecek olsa, özür olmaksızın, yani orada bir sert bir taş olur, keskin bir şey olur, böyle değil de sadece burnuyla mazeretsiz bir şekilde yapacak olsa caze vakat esa'e. Ebu Hanife Hazretlerine göre burunla da kifayet yeterlidir. Çünkü burun yüzle alakalı bir kemikte olduğundan dolayı, bunlar bir değerlendirildiğinden dolayı secde fiili yerine gelmiştir. Vakala sahibeyne göre ise la yecuzu illa min özrin. Sahibeyne göre özürsüz sadece burunla kifayet etmek caiz değildir. Mutlaka alnını da yere değdirmesi gerekir. O zaman Ebu Hanife Hazretlerine göre burun da aynı alın gibi sadece burunla kişi secde yapacak olur ise alın ile burun ile alın aynı kemikte olduğundan dolayı secde fiili tahakkuk etmiş olacaktır. Bu yönüyle burnun alından bir farkı söz konusu değildir. Bu yönüyle. Tabii ki alın asıldır. Ancak sadece burunla kifayet etmesi hususunda her ikisi de eşittir. Ve iniktasara alel cebheti, peki şöyle olacak olur ise özürsüz bir şekilde kişi alnına yapacak olursa caze bil icmai. Sadece kişi özürsüz şekilde alnıyla secde edip burnuyla secde etmeyecek olur ise caze bil icmai, icma ile caizdir. Ve la isaete, burada herhangi bir kerahatten bahsedilmez. Şimdi bazı fukahaya göre alnını yapıp da burnuyla secde yapmadığında bazıları derler ki burnunu terk etmek özürlü olacak olur ise caizdir ve isaat bunun da yoktur. Bazıları der ki ister özürlü olsun ister özürsüz olsun burnunun terk edilmesine herhangi bir kerahat yoktur. Tuhfe sahibi ve Bedai bu görüşü benimsemektedir. Bazılarına göre ise özürsüz terk edecek olur ise mekruhtur. Halebi Sagir de bunu tercih etmiştir. Yani musannifimizin hilafına şayet alnını yapıp burnunu yerine getirip, yani adama acele ettiğinden dolayı alnını yerine getirdi, burnunu yerine getirmez. Böyle olacak olur ise özürsüz olması durumunda kerahat bulunmaktadır. Ancak Tuhfe Bedai'nin nakline göre ise herhangi bir kerahat bulunmamaktadır. Musannife göre de bulunmamaktadır. Şimdi burada icmadan bahsedildi. O zaman mezhep fakihlerimizin ittifakla Secdede en önemli farz olan gördükleri yer alındır. Alındır. Eğer alın olacak olur ise isaatin olup olmaması tartışmalı, buruna falan bakılmaz, secde olmuştur. Secdenin farziyeti. İsaatin olup olmaması tartışma konudur. Burun meselesine geldiğimiz zaman, yani sadece burunla yapıp alnı terk edecek olur ise bu durumda Ebu Hanife'ye göre namaz olur ama isaat vardır. Bu yönüyle öbüründen farklı. Sahibine göre secde olmaz. Ve laslu fihi kavlu aleyhissalatü vesselam. Bu konuda asıl kaynağımız nedir? Allah Resulü'nün şu ifadesi: Ümmürtü enescüde ale sebete a'dumin, ben secdede 7 kemik üzerine secde etmeye emrolundum. El vecu vel kefeyni ve rukbete ve rukbeteyn vel kademeyn. Bunlar iki ayak, dizler, eller ve yüzdür. Levma kavlu aleyhisselam. Sahibeynin adına şu delil rivayet edilir. Mekkin ve cebheteke ve enfeke minel ardı. Özürsüz bir şekilde sahibeyne göre burnun terk edilmesinin yetersiz olacağıyla alakalı, yani burnuna kifayet edip alnın terk edilmesiyle alakalı sahibinden şu rivayet edilir. Mekkin cebheteke ve enfeke minel ardı. Alnını ve burnunu yere yerleştir buyurur Allah Resulü. Bundan dolayı da bu kişi alnını burada yerleştirmemiştir. Alnını yerleştirmediğinden dolayı secde fiili olmuş olmaz diyorlar. Velehu. Ebu Hanife'nin delili ennel enfe mahallü sucud. Burun secde mahallidir. Bir delil cevazi sucud aleyhi indel özri. Çünkü ittifakla özür anında ona secde mümkündür. Felev lem yekun mahallen lema caze. Eğer mahal olmayacak olsaydı özür anında da caiz olmazdı. Özür anında çünkü yana secde caiz değil. Ne oluyor? Secde imaya intikal ediyor. Kel haddi ve dakni, çene ve yanak gibi. Feyza secde alen enfi yekunu saciden. Sırf burnuyla secde edecek olsa secde etmiş olur. Feyahrucu an uhdetü sucud fi kavli teala fescudu vescudu. Ayet-i kerimedeki secde fiilini yerine getirmiş olur ve bu uhdeden kurtulmuş olur. Ebu Hanife onun için diyor ki eğer kişi alnını da terk edecek olursa burnunla yaptıysa isaatle birlikte secde olmuş olur diyor. Ve lennel cebhete vel enfe izamun vahidun. Çünkü burun ve alın tek bir kemiktir. Sümme sücud ala ahadi tarafeyhi yecuzu. Sadece ittifakla alın üzerindeki kifayet yeterli oluyor. Fekeza el ahar. O zaman sadece alına ittifak yeterli oluyorsa buruna da sadece burunla yapması da aynı şekilde yeterli olması gerekir diyordur. Burada kalmış olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.